Derse gelen, aynı sohbetlere gelen elli tane derviş memnun ve kendisinde bazı gelişmeler görüyor. İki tane derviş diyor ki ben hiç kendimi düzeltemedim. Hala kalbimdeki bu kötü ahlakları terk edemedim, bırakamadım. Sorun kimdedir kardeş? Reçeteyi yerine getirmiyorsun. Çünkü fiziki hastalıkların tedavisinin, şifasının vesilesi kimdir? Doktor Mürşidi Kamiller, İmam Rabbaniler gibi, Behaeddin Nakşibendler gibi, Mevlana Halitler gibi, İhramcızadeler gibi. Bunlar manevi doktorlardır. Manevi doktorun gerçek bir mürşidi kamil olduğunun en önemli alameti nedir? Sünnete hepimizden çok daha fazla bağlı. Bir, iki, ücret istememesidir. Ücret olmayacak. Yok bana himmet lazım, bana şu lazım, bana bu lazım olmayacak. Ücret yok. Ne var? Allah rızası için hizmet. Sen hizmetini yap, ücretini Allah'tan bekle. Hud aleyhisselam gibi söyleyeceksin. Allah'ın peygamberi ne buyurdu? Ben bu yaptığım iş karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Şimdi siz mi Allah'ın dostuna daha fazla ücret, ücret verebilirsiniz? Yoksa yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah kim verebilir? İşte bu mürşidi kamilin özelliğidir. Hasta olan kişi kalbindeki kibir, riya, hiddet, haset, çekememezlik, öfke, yalan, dünya sevgisi, bu gibi kötü ahlakları, kötü hastalıkları, iç hastalıklarını gider kime söyler? Mürşidi kamile. Bu, bu konularda kendimden şüpheleniyorum. Bu konularda içimde böyle bazı hissiyatlar hissediyorum. Bana hangi zikri tavsiye edersin? Hangi duayı tavsiye edersin? Nefsimi yenebilmem için ne yapmam lazım? Kalbinde riya olan, kalbinde öfke olan, kalbinde dünya sevgisi olan doktora gider mi? Haseki'deki doktora gider mi? Kardeş bana bir serum ver be. Kalbimde çok fazla riya var. Der mi? O onun işi değil. Onun işi başka. Bedeni hastalıkları tedavi et. Bu mürşidi kamillerin işidir. Dervişlerden bazıları gelir, mürşidi kamile tabi olur. Ondan bu hastalıklarının karşılığını öğrenir, yerine getirmeye başlar ve hakikaten de şifa bulur. Allah şifasını verir. Ama bir kısmı da vardır ki aynı tedavi yöntemlerini kendisine anlatmasına rağmen mürşidi şifa bulmaz. Aynı kötü ahlaklar bunun üzerinde bulunmaya devam eder. Öfke, şehvet, riya, kibir, haset bunlardan bir türlü kurtulamaz. Burada sorun kimdedir? Burada sorun mürşitte değildir. Sorun saliktedir, talebededir. Aynı derse gelen, aynı sohbetlere gelen elli tane derviş memnun ve kendisinde bazı gelişmeler görüyor. İki tane derviş diyor ki ben hiç kendimi düzeltemedim. Hala kalbimdeki bu kötü ahlakları terk edemedim, bırakamadım. Sorun kimdedir kardeş? Reçeteyi yerine getirmiyorsun. Doktor sana diyor ki bu reçeteyi yap, sen yapmıyorsun. Doktor sana bir reçete vermiş, reçetede beş tane ilaç var. Sen diyorsun ki eczaneye gitmeme gerek yok. Şimdi eczacıyı zengin mi edeceğim ya? Zaten doktordan alacağım nasihatleri ben aldım. Bana yeter. İlaç içmesem de olur. Şifanı bulabilir misin kardeşim? Bulamazsın. Senin tasavvuf yolundaki mürşidin sana diyor ki her gün yirmi dört saatte bir Allah'ı zikredeceksin. Bin kere, iki bin kere, beş bin kere, yedi bin kere manevi durumuna göre zikir dersin var senin. Sen Allah'a söz verdin. Söz verdikten sonra bu artık sana vaciptir. Her gün bu zikir dersini yapacaksın ama sen zikir dersini yapmıyorsun. Ve sonra diyorsun ki namazlarımdan lezzet alamıyorum. Kalbimde dünya sevgisi var. Öfkem çok fazla. Eve bir geliyorum hanım sofrayı hazırlamamış. Direkt başlıyorum bağırmaya. Sen derviş adamsın ya. Yarım saat sabredemiyor musun? Bu kadın yapacak hizmetini. Ama bir anda şeytan geliyor, baskı yapıyor. Bu kadın zaten bütün gün evde bir yemek yapacak, onu da zamanında yapamıyor. Böyle kadın olur mu ya? Bas küfür diyor. Sen ne yapıyorsun? Peki şeytan abi. Peki mürşidi kamilim şeytan. Hatuna başlıyorsun giydirmeye. Neden yapıyorsun bunu? Çünkü Reçeteyi yerine getirmiyorsun. Namazlar vaktinde kılınması lazım. Sen bir sabah namazına bile kalkamıyorsun. Haftada bir gün pazar sabahı cemaatle namaza gidemiyorsun. Ayıp değil mi? Haftada bir gün. Hadi diğer günler iş güç koşturuyorsun, evinde kılıyorsun. Haftada bir gün cemaate gidemez mi insan ya? Müslüman kardeşlerinle beraber bir camiye git. Oradaki imamı gör, yeni insanlarla tanış. Ama yok. Reçeteler yazılsın, maddeler orada dursun, ben yapmayayım. Sonra kalbimdeki hastalıklar şifa bulsun. Böyle yok kardeşim. Sakın ola kusuru yolunuzda aramayın. Kusuru doktorunuzda aramayın. Kusuru kendinizde arayın. Ben bu görevleri yapıyor muyum, yapmıyor muyum? İmam devam ediyor. Böylece nefs aşağı çirkin isteklerinin sebep olduğu Allahü Teala'dan başka şeylere tapınmaktan kurtulur.